Yeah, I Chen baby, Didi Nunes mommy.
Camelia, Kabuate, Camelia, Aveate, Camelia.
Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Ben Batuhan. Bugün sizlerle birlikte Asphalt sekiz Airobrine oynuyoruz. Ee, daha doğrusu bunu seri haline getirmeyi düşünüyorum. Ee, bayağı büyük bir oyun olduğu için kasmakta. Ne oldu? Video açıyor bazen kendiliğinden. Şöyle ilk önce seriler var arkadaşlar. Ee, ben e, sadece şu B serisi, C serisi ve D serisinden arabalarım var. Yeni başladım ben de. Böyle. Oyun bayağı güzel, grafikleri acayip gerçekçi. Şuradan oyunun sesi kısılıyor mu bilmiyorum ama. Tamam. Bunu yaptığımıza göre yarışmaya başlayabiliriz. Şurada saldırayım. Aa, saldırayım yok. Yarışayım. Bu arada bayağı şarj yiyen bu oyun. Söylemekte, e, söylemekte e, kararsızdım ama söyleyeceğim. Bayağı şarj yiyor. Bir buçuk gigabayt. Şimdiden ısındı telefonum. Videoyu on beş dakikayı geçmeyecek. Oyunu tanıtacağım bu e, şey bu videoda. Bir daha eğer seri gelmesini istiyorsanız da e, yorum atabilirsiniz arkadaşlar. Niye yavaşladı bu? Kel abimiz. Aston var. Bizim araba da çok dandik duruyor, affedersiniz ama ya. E, drift vererek kaydırıyorsunuz. Daha doğrusu drift, ya frene basınca, hafiften bir frene basınca kaydırıyorsunuz. Kaydırınca nitro doluyor ve nitro dolunca üç tane nitro çeşidi var. Ben birincisini kullandım. İkincisini kullandım. Üçüncüsünü kullandım. Yürü git be kardeşim. Taklaya geleceksin. Ana. Enkaz. Taklaya geldik. Bir taklada.
Taklaya geleceğim. Aa, hayatımın hatasını yaptım. Taklaya geleceksin. Bu arada bir oyun portal hayranıyım. Ee, bilgisayardan da en kısa zamanda videolar gelmeye başlayacak. Gene bir takla taklacı olduk. Hop, taklaya gelecek. Üçüncü bitirebildim. Ee, şey pek iyi oynadığım söylenemez. Yarışımızı yaptık. Böyle yarış yapılıyor. Oyunu bilmeyenler için söyleyeyim, göstereyim. İlk başta oyunu hiç sevmiyordum. Daha doğrusu e, kaç kere indirip sildim. Arkadaşlarım oyunu biraz daha bana anlattılar. Güzel olduğunu gösterdiler. Ben de sizlere tanıtacağım. Beğenmeyenler olduysa bu videoda belki beğenirler oyunu. Oyuna çok reklam yapılıyor. Ee, şöyle söyleyeyim. Şuna basınca yerel Wi-Fi var. Burada ailenizle falan arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Başka da pek bir şey bilmiyorum. Çoklu oyunculuğu var. Arabanızı seçin. Ben bu sefer C L A seçeceğim. Yok, S R S'ymiş. Böyle e, bir odaya katılacağız. Burada size bir şey soruyor. Daha doğrusu nereler oynansın diye soruyor. Siz seçeceksiniz. En çok hangi seçilirse onlar oynanılıyor. Benim seçtiğimde oynanılıyor şimdilik. Ee, çoklu oyunculu oynuyoruz. Aynen. Yok. Sektör. Burası hiç güzel değil bence. Nevada daha güzel. Herkesin haritasına kimse karışamaz. <laughs> Erkek adamın tırı Mercedes'tir.
Adamı taklaya getirdik. Kay abi. Anam taklaya geliyordum. İlla taklaya mı getireyim lan? Sonra taklacı abi diyorlar bana. Ne olacak? Audi de iyi kaçıyor ya. Ama Mercedes başka. Aman tanrım dedim. An- Ananı satayım. İkinizi de taklaya getirdim lan. Kaydırdığım yere bakar mısın abi? Ankaralı. Ya hep geriye basıyorum yanlışlıkla. Ankaralılar gibi böyle yan vere vere gidiyoruz abi. Aa! Bas nitroyu bas. Aç abi nosu aç. O dolmuş oyunun adı neydi ya? Aman tanrım. Nitro doldu beyler, gelin. Mercedes'le kapışalım mı? Sarı nitro daha çok dolduruyor. Ya tabi Batuhan gibi pro olunca oyundan çıkmamak mümkün değil. Kaydır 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 kaydır. Yan ver koçum. Ankaralıyım diyorum, anlatamıyorum. Ha, ha, taklaya geldim. İlla taklaya getireceğim, onu istiyorsunuz. Araba kontrolümden çıktı. Aman tanrım dedim. Aa!
Abiniz birinci. Dur gideyim de. Havamız olsun birader. Abiniz pro yani arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ee, abiniz pro diyecek laf yok. Ee, yarışta böylece birinci olarak bitirdik. Dördüncü seviye olduk. Kendimi tebrik ediyorum. Teşekkür ederim. Yeter bu kadar. Çık bakayım. Çok çok oyunda. Aa, hala aklımda o gerizekalı. Arkadaşlar burada e, Audi A sekiz bir buçuk bin do, bin beş yüz dolar. Gerçek hayatta yani bir <laughs> yüz katı vardır en aşağı. Ne yapalım, başka ne göstereyim? Sanırım şurada bir şeyler görmüştüm ya ben. Arabalar, mesajlar. Galiba arkadaş falan toplayabiliyorsunuz. Ee, burada Google hesabı herhalde. İlk yüz falan en iyi. Konumun seksen üç bindeyim. Ben bunların hepsini geçerim. İşime gelmiyor. Ee, burada indirimleri falan gösteriyor. Yok. Haberler mi gösteriyor artık? Oyun, oyunda hiç başlangıçta bile para vermiyor. Oyun çok şerefsiz. Buradan bunu da söyleyeyim. Araba paketleri bile paralı abi ya. Bunlar taklaya getirecek bizi. Şu iyi olmuş bari şu parayla. Şu sarıdan bahsediyorum. Ona bile paramız yetmiyor. Fakiriz. Hatta arkadaşlar bence ilk seri olsun yani, aynen seri haline getirelim bunu. Koleksiyonları açmamızı istiyor oyun bizden. İtalyan. Neyse arkadaşlar, gösterdim oyunu. İndirmenizi tavsiye ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.